Selamünaleyküm, hayırlı işleriniz olsun abi, nasılsınız? Yeniden Refah Partisi'nden geliyoruz. Genel Başkanımızın selamını getirdik size. Hoş bulduk. Esnafımızı geziyoruz, hal hatırlarını soruyoruz. Var mı bize söylemek istediğiniz bir şey, bir sıkıntınız, bir sorunuz?
Sağlam, Allah razı olsun. Allah varlığını daim etsin.
Allah razı olsun. Partimize üyeliğiniz var mı? Yapalım mı siz abi? İkinizi de.
Nasıl üye oldunuz abi?
Mehmet Başkanım, genç kardeşimizi üye yapalım. Aleykümselam. Başkanım hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz sizi inşallah. Sizi teşkilat başkanlığında bekliyoruz. Allah razı olsun. Şöyle tut kardeşim, şöyle tut çekin. İş Mandıra'da merkezde zaten. Başkanım zaten seni arar, başkan numarasını kaydedersin. Tamam kardeşim, hayırlı işleriniz olsun inşallah. Sen de üye yapalım mı? Sen üye olmak istiyorsun gibi.
Yok ya vallahi.
Yapayım seni.
Vallahi gerek yok ya.
<laughs> Niye gerek yok ya?
Çünkü haftaya mahkeme var, cezaya gideceğim. 5 sene yatarım var ya.
Allah'a emanet ol. Geçmiş olsun kardeşim.
Eyvallah, sağ olasın.
Allah'a emanet olun. Kendine iyi bak kardeşim. Allah'a emanet olun inşallah.